Merhaba, on bir Eylül iki bin yirmi üç saat on beş sıfır beşte Ay Mars ile altmış açı yapıyor. Ay Mars altmış transiti işe ve e, oyuna tutkulu bir coşku verir. E, bu geçişin rekabetçi ama işbirlikçi bir doğası vardır ve kazanmayı kolaylaştırır. Başarı ve popülerlik sıcak e, bir çekicilikten kaynaklanır. Bu da e, bu zamanı normalden daha güçlü e, yakınlık arzularınızın peşinden gitmek için ideal kılar. Partnerinizle cinsel ilişkilerinizi geliştirmek veya yeni bir oyun arkadaşı e, bulmak olasıdır. E, muhtemelen güçlü e, ve dışa dönük ruhunuza uygun birini kendinize çekeceksiniz. E, liderliği üstlenmek grubun bir parçası olurken bağımsızlık ihtiyacınızı da ifade etmenizi sağlayacaktır. Azminizi, inisiyatifinizi ve cesaretinizi takdir eden hemen hemen herkesin saygı ve desteğine